Senin internetin kuvvetli olması gerekiyor. Ben direkt buradan YouTube'dan canlı yayındasın çünkü.
Şu an canlı yayında mıyız?
Dur girecek. Ha bak girdi.
Gir bakayım Amor Medya'ya.
Ama bildirim gelmedi.
Google'a gir. YouTube'a.
Google mi YouTube mu?
Aynen. Amor Medya'yı seç.
Save.
YouTube'dasın şu an.
Dur bir.
Bu kameralara change yaparken doğruca gider değil mi?
Ya.
Hı. Şu an bir kamera bağlı mı?
Şu an tek kamera bağlı. Dur ikinci kameraya vereyim ben sana. Kaç saniye gecikmeli geliyor. Say.
Hı?
Görüntüyü say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
8.
8 saniye normal. İşte bir mix olsa hiç uğraşmasın bunu.
Tamam işte bir mix halletmemiz lazım. Sen onu nereden indirdin? İndirdin mi?
Ya evde benim. Hepsini ben hemen bilgisayarına kurarım ben seni. Onun sıkıntı yok.
Tamam alıp gelelim hemen.
Evet, ya almaya gerek yok. Evde kamera var. Kamerayla ben sana testini yaparım. Bilgisayarına kaydederim programı. Orada sen yayın basacaksın. Sadece kameranın birine ses alman lazım. Jimmy'yi hangisini bağlıysan veya gelen var.
Sende evde şey bilgisayar var mı? Şey yapsan, copy desk yapsan uzaktan kontrol ediliyor ya açabiliyor.
Ama ayarını yapacağım ya burada.
Yok yok, mesela biz oraya gittik, durduk.
Ha.
Diyelim ki çözemedik.
Tamam.
Bir tane uygulama var, AnyDesk diye bir var.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Aynen, sen bağlıyorsun uzaktan, sen her şeyi yapıyorsun.
Yok. Bak şimdi ben vMix açtım ama vMix'i ben kaydedeceğim. Yaptığım ayar gibi.
Hı.
Hı hı.
Sen bağlantıları yapıp açtığın an görüntünün hepsini alacaksın.
Tamam biliyorum bunu herhalde yani inşallah ki böyle olacak diyorum ki son çözüm için sen böyle girip ayarlayabiliyorsun.
Ha. Ha, bir kere bağla. Bağlanır. Bağlan ama saat kaç gibi işte. Ben çekimde olursam yapamam.
Ama yarın biz...
Ben yarın gündüz çekimde olacağım çünkü.
Zaten
Bak kaçta biter senin işin akşam?
Ben oradayım ya.
Akşam kaçta biter işin bu? Yani
Bilmiyorum ki abi, ben daha yeni giriyorum toplantıya.
sen bilgisayarın laptop mu şey mi?
Laptop.
Sen yine ne olur ne olmaz laptopunu yanına al.
sen laptop bilgisayar.
Tamam.
Yanına al.
Tamam.
Dur sen işte kafana bak.
Zaten dediğin gibi her şey ayarları kaydettim.
Ha.
Ya girip